Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şimdi fonksiyon uygulamalarında altın kitabımızın içerisinde sen kazanımları öğren pekiştir testlerini çözdün. Şimdi klasik ÖSYM tarzı sorular var. Bunun içerisinde çok farklı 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 sorular çözeceğiz. 9. testimiz ve 10. testimiz klasik ÖSYM tarzı sorular. 11 ve 12. ve 13. testimizde ekstra yorum isteyen ÖSYM tarzı sorular. Çok güzel sorular çözeceğiz. Bu testlerin hepsini ayrıntılı bir şekilde konu anlatımı yapar gibi çözecek Selim Hocam. Mutlaka mutlaka bu testleri çöz diyor Selim Hocan. Selim Hocan'ı dinle. Çalışmayı da bırakma ha. Çalışmayı da bırakma, sinir etme beni. Hadi haydi haydi haydi, vakit kaybetmeden hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Diyor ki y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Lamba gibi duruyor grafik orada. Tamam, diyor ki fx eşittir k denkleminin çözüm kümesi 3 elemanlı olduğuna göre kaç farklı k tam sayısı vardır diyor. Çözüm kümesi 3 elemanlıymış. Öyle bir k sayısı seç ki diyor, çözüm kümesi 3 elemanlı. Mesela arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi mesela fx eşittir 1 olsun, tamam mı? Mesela ne yapıyorduk böyle sorularda? Fx eşittir 1'i çözerken kaç yerde 1 olmuş diye bakıyorduk. X'in y'nin 1 olduğu yeri buluyorduk. Ne yapıyorduk? Yatay çizgi çekiyorduk. Bu yatay çizgi grafiğimi kaç yerde kesmiştir? Bir yerde kesmiştir. O zaman bunun çözüm kümesi bir elemanlıdır derdim. Çözüm kümesinde bir eleman var. O da şuradaki bir sayıdır derdim. Mantığını anladın. Şimdi diyor ki bana diyor, öyle k değerleri bul ki diyor çözüm kümesi 3 elemanlı olsun. Şimdi yani çizdiğin yatay çizgiler grafiğini 3 yerde kessin diyor. Şimdi dikkat et. Tam şu 2'nin olduğu yerde çizgiyi çekiyorum. 2'nin olduğu yerde grafiğim 1, 2 yerde kesiyor. Yani burayı 2 yaparsam, K'yı 2 yaparsam çözüm kümemizde bir eksi 8 elemanı var. Tamam mı? Bir de 2 elemanı var. Çözüm kümem 2 elemanlı. 2 elemanlı olduğu başka bir yer daha var bak. Çat şurada çiziyorum tam. Tamam mı? 11'de. Bak burada bir kesmiş, burada bir kesmiş. Çözüm kümesi 2 elemanlı. Şimdi 3 elemanlı olan yerler neresi? Bak şurada çizersem çizgiyi, yani 11'den küçük bir yerde çizersem 1, 2, 3 yerde kesiyor. Başka bak şurada çizersem yine 1, 2, 3 yerde kesiyor. Yani 2'den büyük, 11'den küçük olduğu sürece K hep 3 yerde kesecek. O zaman K dediğimiz 2'den büyük ama 11'den de küçüktür. Bunlara eşitlik var mı? Yok. Çünkü 2'ye eşitlik koyarsam çözüm kümem 2 elemanlı olur. 11'e eşitlik koyarsam çözüm kümem 2 elemanlı olur. Ama 2 ile 11 aralığında olduğu sürece çözüm kümem hep 3 elemandır. O zaman K 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tam sayı değerimiz vardır. Birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız.
Gel bakalım şimdi bize fx fonksiyonun yine grafiğini vermiş. Diyor ki f eksi x fonksiyonunun grafiği denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Denklem yazacağız. Ama önce f eksi x'i bulalım. X yerlerine eksi x yazıldığında x'lerin işareti değişiyor değil mi? Yani eksi olanlar artıya, artı olanlar eksiye. Nereye göre simetriydi arkadaşlar? Y eksenine göre simetri. Hadi bunun y eksenine göre simetrisini alalım. X eksi y ekseninin sağındakiler sola, solundakiler sağa gelecek. Bak şuradaki parçam nereye gelecek arkadaşlar? Bakın şuradaki parçam şöyle şuraya gelecek. Böyle gidecek. Buradaki sol taraftaki olanlar da sağa katlanacak. O da böyle gelecek, çıkacak, çıkacak, çıkacak. Birden sonra böyle gidecek. Bak ne yaptım şu anda? Mavi grafiğim ne? F eksi x'in grafiğini çizdim. Neye göre simetri? Y eksenine göre simetri. Sağdakiler sola, soldakiler sağa. Şimdi bak ne olur diye söylüyor. Şimdi şu eksi, bak şu eksi 1 nereye geldi? 1'e. Eksi 2 nereye geldi? 2'ye. Tamam. Şimdi o zaman bakalım f eksi x aşağıdakilerden hangisi? Bir kere bak f eksi x fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak yazıyorum şimdi. Bir kere x'lerim 2'den büyük olduğunda sonuçlarım hep ne olmuş? 1 olmuş. Bak hep 1'e eşit gitmiş. Ne zaman? X'lerim 2'den büyük olduğunda fonksiyonumun sonucu hep 1 olmuş. Tamam mı? Bak 2'den büyükken hep 1. Bak bu 2'den küçükken 1 demiş gitti. 2'den büyükken 1 bu şimdilik olabilir. 2'den büyükken 1 bak olabilir. 2'den büyükken 1 olabilir. Buna bakacağız. Şimdi peki 2'den küçükken fonksiyonum nasıl? X'lerim 2'den küçük olduğunda şu doğru. O zaman bu doğrunun denklemini yazacağım. X eksenini nerede kesiyor? 1'de. X bölü 1 artı y eksenini nerede kesiyor? Eksi 1'de. Y bölü eksi 1 eşittir 1. İşte bu fonksiyonu bulacağım, y'yi. Bunu bu tarafa alıyorum. Bunu bu tarafa alıyorum. X eksi 1 eşittir. Burası eksi y'ydi. Karşıya artı y olarak geçti. O zaman burada ne oldu arkadaşlar? X'ler 2'den küçük olduğunda denklemimi buldum. Neymiş o denklem? X'ler 2'den küçük olduğunda x eksi 1. Bitti. Şimdi hocam 2'ye hangisine eşitlik koyacağım? Hangisine koyarsan koy 2 için ikisinin sonucu da aynı. O zaman x eksi 1 olacak. Hangisi oldu? C. Bak 2'den küçükler için x eksi 1, 2'den büyükler için 1. Eşitliği ya buna ya buna hangisine koyarsan koy. Hop sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Hadi gel bakalım. Nereye geldik? Üçüncü sorumuza. Zor değil. Mantığını güzelce kavradığında çatara kütere çatara kütere çözeceğim bir soru.
Oku ama önce soruyu. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca 4 birim sola ötelendiğinde gx fonksiyonu elde ediliyormuş. Yani 4 birim sola öteliyormuşuz fx'i. O zaman x gördüğümüz yerlere ne yazacağız? X artı 4 yazacağız. Yani fx artı 4 fonksiyonu eşitmiş gx'e. Tamam. Şimdi böyle bir eşitlik vermiş, a kaçtır diyor. Dikkat ederseniz bakın bunun içinde x yazarken bunda x artı 4 yazıyor. Yani gx'in içerisindeki yazanın 4 fazlasıdır. O zaman gx'in içerisinde bu yazıyor mu? O zaman bunun 4 fazlası a artı 2 eşit olacak. O zaman diyorum ki a artı 2 eşittir 2a eksi 6'nın kaç fazlasına? 4 fazlasına. Hemen burası eksi 2 yaptı. Eksi 2'yi bu tarafa 2 olarak aldım, 4. Bu artı a bu tarafa eksi a olarak geçti. A dediğimizin 4 olduğunu bulduk. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Kolay bir dönüşüm sorusuydu. Gel bakalım. 4. Şunları bir tık küçülteyim arkadaşlar. Şöyle rahat rahat görelim soruları. Şimdi bize yine fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Neler diyor? Hangileri doğrudur diyor. Şimdi diyor ki fx bölü 3 fonksiyonunun tanım kümesi eksi 36'ya 18'dir. Şimdi arkadaşlar tanım kümemiz neresi bizim? Bakın bizim tanım kümemiz eksi 12'ye 6. Şimdi f x bölü 3'ü soruyor. Şimdi fx bölü 3 deyince ne yapıyorduk? Bakın burada f 1 bölü 3x gibi düşünüyorduk. Yani her kökü kaça bölmüş? 3'e bölmüş. O zaman bak ne yapıyorduk? Eksi 12 bölü 1 bölü 3 diyorduk. 6 bölü 1 bölü 3 veya bunu 3'e böldüyse biz 3 ile ne yapıyorduk? Çarpıyorduk, unutma. Bu dönüşümlerde içeriden çarpılan sayıya köklerimizi bölüyorduk. Veya tanım kümesini de bölebiliriz. Ters çevirip çarptığım zaman eksi 36 oldu. Ters çevirip çarptığım zaman 18 oldu. Tanım kümemiz bu. Veya her şeyi unuttuysan benim tanım kümem eksi 12 ya. Bunun içini ne eksi 12 yapar diye düşün. Yani x bölü 3 eşittir eksi 12. İçler dışlar yap. X eşittir eksi 36. Yani eksi 12 olabilmesi için eksi 36. Sonra 6'ya eşitle. X bölü 3 eşittir 6. İçler dışlar yap. Tamam. Şimdi 3 fx fonksiyonun görüntü kümesi. Dışarıdan bir sayıyla çarpmak görüntü kümesini değiştiriyordu. Şimdi bana fx fonksiyonunun görüntü kümesini söyle. İndiği en düşük değer nedir? Eksi 4. Bak indiği en düşük değer eksi 4. Çıktığı en büyük değer ne? 9. İşte bu fx'in görüntü kümesi.
Şimdi 3 ile çarparsam fx'i bu eksi 12 eksi 4 3 ile çarpılınca nereye inecek? Eksi 12'ye inecek. Bu 9'u 3 ile çarptığım zaman nereye çıkacak? 27'ye bak. Grafiğin şöyle bir şey olmuş olacak. O zaman 3 ile çarpıldı. Ne oldu? Eksi 12. 3 ile çarpıldı 27. Yani bu fonksiyonun görüntü kümesi eksi 12 27'dir. Doğru. Tamam. Diyor ki mutlak değer fx. Ha, şimdi bir fx fonksiyonu mutlak değerini alırsak ne oluyordu? X ekseninin altındakiler yukarı katlanıyordu. O zaman x ekseninin altındaki şunları siliyorum ve yukarı katlıyorum. Şöyle bir şey oldu. Eksi 4 nereye geldi? 4'e geldi. 3 için 4. Diyor ki daima artandır diyor. Bir bakalım. Buradan başladım arkadaşlar. Bak arttı, azaldı, arttı, azaldı. Daima artandır kelimesi cız. Yanlış. Diyor ki f y eşittir eksi fx fonksiyonunun en küçük değeri 10'dur diyor. Şimdi geldim eksi fx'e. Bir fonksiyonu dışarıdan eksiyle çarpmak demek ne yaptırıyordu? X eksenine göre simetri. X eksenin üstündekiler alta, alttakiler üste inecek. O zaman bakın bunun x eksenine göre simetrisini aldığım zaman şöyle eksi 6 için nereye kadar inecek? Eksi 9'a kadar inecek bak. Eksi 9'a kadar indi. Buradaki grafiğim şöyle yukarı katlandı. 3 için nereye çıktı? 4'e çıktı. Şimdi bu çizdiğim mavi grafik eksi fx'in grafiği. En küçük değeri 0'dır diyor. Hayır arkadaşlar bakın nereye kadar indi? Eksi 9'a. Bu da yanlış. 1 ve 2 doğru oldu. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Güzelce her şeyi verdik sorunun içerisinde. Hadi bakalım. Geldik 5'e. Geldik 5'e. 5 ne diyormuş bize? Güzelce inceleyelim. Şimdi bize eksi 3, 3 aralığında fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. Bak 1, 2, 3. Yani şurası eksi 3, burası da 3. Fx ve gx fonksiyonlarının grafiğini vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Fx ve gx çifttir. Şimdi grafikte çift tek muhabbeti neydi? Y eksenine göre simetrikse çiftti, orijine göre simetrikse tek. Bakın bu grafiklere baktığımızda ikisi de y eksenine göre simetriktir. Hop bak y eksenine göre simetrik birebir aynısı. Bak kırmızıyla geçeyim üstünden. Y eksenine göre simetrik mi bu da? Simetrik. O zaman ikisi de çift fonksiyondur. Bu cepte. Üstünü sildim şimdi. Diyor ki bize fx eşittir eksi gx denkleminin çözüm kümesi iki elemanlıdır. Eksi gx ne demek? Eksiyle çarp. Ne demek eksiyle çarpmak? Nereye göre simetri? X eksenine göre simetri. X ekseninin altındakiler üste, üsttekiler alta gelecek. O zaman gx fonksiyonu eksiyle çarptığım zaman bakın tam Şuradaki değer şuraya gelecek. 1, şimdi 1, şurası bakın 1, şurası eksi 1, şurası eksi 2, şurası eksi 3, eksi 4. O zaman 1, 2, 3, 4. Buraya gelecek. Bakın şöyle, şöyle bir şey olmuş oldu. Kaç yerde kesişiyorlar? 2 yerde. Çözüm kümesi 2 elemanlıdır. Cepte. Doğru. Diyor ki fx eşittir gx artı 5. Siliyorum şimdi. Gx artı 5 ne demek? Gx fonksiyonunu tut 5 birim yukarı kaldır. Çözüm kümesi 3 elemanlıdır diyor. Şimdi bakın 5 birim yukarı kaldırdığım zaman 1, 2, 3, 4, 5. Tam buraya gelir. Burada. Şuradaki nokta buraya geldi. Bundan sonra grafiğini çiziyorum bakın. 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1 gidiyor bak. Şöyle geldi, şöyle geldi, şöyle geldi. Tam burada kesiştiler. Burada kesiştiler. 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1, 1, 2, 3 yerde kesiştiler. 3 elemanlıdır. Alayı doğru. 5. sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. İlerledim, gel buraya. Şimdi bir radar var. Radar. Radar, radar, radar. Diyor ki bir radar ekranında görünen tanımlanamayan cismin hareketini gözlemleyebilmek için y eşittir fx olarak adlandırılmış. Y eşittir fx burada. Diyor ki cisim saatte 5 kilometre hızla 2 saat güneye doğru hareket etmiş. 5 kilometre hızla 2 saat hareket ettiyse aldığı yola biz ne diyelim arkadaşlar? M kadar yol alsın. 5 kilometre hızla 2 saat gittiyse 10. Nereye doğru arkadaşlar onu hareket etmiş? Aşağıya doğru. Böyle güneye doğru 10 inmiş. O zaman tepe noktasının neyi değişti? K'sı değişti. Sonra diyor ki T saatte doğu yönüne hareket etsin diyor. O zaman bundan sonra doğuya doğru T saat. Kaç kilometre hızla? 5 kilometre hızla. Oradaki aldığı yola da ne diyelim? Ne? Hızı ne? 5. T saat diyorsa 5T kadar da bu tarafa gidecek. O zaman 5T de buraya gitti. O zaman benim parabolüm ne yaptı arkadaşlar? 10 aşağıya 5T sağa kaydı. Şimdi fonksiyonum benim fx'ti. Buna dönüşüm yapıyorum şimdi. O zaman 5T sağa gittiyse buraya ne yazacağım? Fx eksi 5T. Bak sağa gittiyse eksi yapıyorduk. Nereye inmiş bir de? Aşağıya. Kaç birim aşağı inmiş? 10. O zaman dışarıya da eksi 10 diyeceğim. Fonksiyonumuz fx eksi 5t eksi 10. Cevabımız D şıkkımız. Kim? 6. D. Bitti olayımız. Haydi bakalım 7. sorum ve 8. sorum. Şimdi 7. soruda tanım kümesi ve değer kümesi diyor.
Fx fonksiyonunu vermiş. Fx fonksiyonunun tanım kümesi t'ymiş. Görüntü kümesi g'ymiş. T ile g'nin kesişimini istiyor. Hadi bakalım. Tanım kümesi x ekseniydi. Başlıyorum. Şimdi fonksiyonum tam burada başlamış. X'in eksi 6 olduğu yerde başlamış ve içi dolu. O zaman eksi 6'da başladım, içim dolu. Şimdi bakıyorum hiç tanımsız içi boş olmayan bir yer yok. Eksi 6'dan devam ediyorum. Geldi buraya 3'ün içi boş olmuş. Yani tanım kümesinde 3 yok. Sonra devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. 4'e kadar devam ediyorum. 4'ün içi boş olduğu için 4'e kadar geldim. 4'e eşitlik yok ama buradan şu 3 elemanını atıyorum. Gördük mü? Tanım kümemiz bu. Yani hangi x değerlerini almamış? 3'ü almamış. Eksi 6 ile 4 aralığında 3'ü ve 4'ü almamış. 4'ü açık bıraktım, 3'ü de attım. Bu tanım kümem. Şimdi geldim görüntü kümeme. Görüntü kümesi aldığı sonuçlarla alakalı. En küçük ne olmuş sonucum? Eksi 3 olmuş. O zaman eksi 3'e dolu bir şekilde başlıyorum. Şimdi bakıyorum boş olan yer var mı? Eksi 3'ten büyüdü, bakın buradaki değerlerin hepsini aldı. Aha şuraya geldim. Burada sonucum 1 olmamış gibi görünüyor. Bak üstündeki kalabalığı sileyim bir. Şimdi tam buranın karşısı boş. Sonucu 1 olmamış gibi görünüyor. Ama bak burada 1 olmamış da buradaki bir x değeri için sonucu 1 olmuş. Yani 1 burada olmuş sonuç. 1'in içine o yüzden boş bırakamayacağım. Sonra devam ediyorum bakın. 2 olmuş. 2'den büyük sayılar olmuş mu? Olmuş. Ne olamamış? 5 olamamış. 5'in içi boş. O zaman görüntü kümem 3 ile 5 aralığı, 5 eşitlik yok. Kesişimlerini istiyor. Hadi sayı doğrusunda bakalım şimdi. Sayı doğrusunda ilki nereden başlıyor arkadaşlar bakın. Eksi 6'dan başlıyor. Eksi 6'nın içi dolu. 4'e kadar gidiyor. 4'ün içi boş. Sayı doğrusunda çiziyorum. Bir de 3'ün de içi boş. Bak bu siyahla çizdiğim tanım kümem. Hadi şimdi görüntü kümesine bakalım. Nereden başlıyor? Eksi 3. Eksi 3 buralarda bir yerdedir. Eksi 3'ün içi dolu. Nereye kadar gidiyor arkadaşlar? 5'e kadar gidiyor. 5'in içi boş. Hadi bunların kesişimlerini söyle şimdi. Ortak olduğu yer şuradan başladı. Şuraya kadar gitti. Nerede başladı? Eksi 3'te. Nerede bitti? 4'te. Eksi 3 ikisinde de var mı? Var. Eksi 3'e köşeli parantez koydum. 4 bunda yok, bunda var. O zaman 4'ü alamam. Kesişim kümesinde bir de ne yok arkadaşlar? 3 bunda olmadığı için 3'ü de atacağım. Sorumuzun cevabı bu. Ne oldu? Eksi 3, 4 aralığı, açık aralığı attım. 7. sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız.
Hadi gel bakalım. Sınavda çıkmış bir soru. Güzel de bir soru. Güzel yorum yapman gereken bir soru. Çok küçük bir trik var. O triği yakalayan çat diye çözer soruyu. A, B, C gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde fx artı a. Yani fx'i tutmuş, a birim yukarı kaldırmış, bunun grafiğini vermiş. Sonra fx'i b ile çarpmış, bunun grafiğini siyahla vermiş. Sonra f içerideki x'i c ile çarpmış, bunun grafiğini de mavi grafik olarak vermiş. A, B, C'nin işaretlerini bulunuz. Şimdi çok kolay bir mantık var. Şimdi biz köklerimiz ne zaman değişir? Hangi dönüşümleri yaptığımızda köklerimiz değişir? Onu bir hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar bize bir fx fonksiyonu, size bir hatırlatma yapayım. Mesela fx fonksiyonumuz şu olsun. Köklerimizden biri eksi 2, biri de 4 olsun. Bu fx. Tamam mı? Şimdi bu fx'i ben dışarıdan 3 ile çarpsam, yani 3 fx'in grafiğini söylesem y'ler değişecektir sadece. Yani köklerinde bir değişim olmaz. Bak burada o var işte. Gördük mü? B ile çarpmış. B ile çarptıysa köklerim değişmez. Yani fx fonksiyonu, bak bu b ile çarpılmış halinin kökü burası. Gördük mü? Demek ki fx fonksiyonunun kökü de burası. Şimdi fx buradan geçecek kesin. Sonra bir de şuna bak. Fx fonksiyonuna a eklemiş. Yani a birim yukarı kaldırmış. Bak fx buradan geçecekti. A birim yukarı kaldırınca bu oluşmuş. Demek ki fx fonksiyonunun grafiği şöyle bir grafik. Gördük mü? Fx budur. Bak yorumum ne? Bu b ile çarpma işlemi y eksenine göre x eksenine göre simetri olabilir eksi ise. Artıysa kolların büyüklüğünü falan değiştirir ama kökü değiştirmez. Bu buradan geçtiği için fx de buradan geçecek. Fx buradan geçen bir şey a eklendiğinde böyle olduysa a eklenmemiş hali de budur dedim. Şimdi o zaman fx bu. Şimdi A, B, C'nin işaretine bakalım şimdi. Şimdi fx fonksiyonunun grafiği şu yeşille geçtiğim grafikse bunu a birim yukarı kaldırmış. A birim yukarı kaldırdıysa yukarı doğru gittiği için a bir kere pozitiftir. Şimdi b'nin işaretine bakalım. Şimdi fx'i b ile çarpmış. Nereye göre simetri alınmış arkadaşlar? X eksenine göre. X eksenine göre simetri alındıysa nedir? B negatif bir sayı olmak zorundadır. Peki C'ye bakalım. Şimdi fx buyken Cx bu olmuş. Nereye göre simetri aldırmış? Y. Y'ye göre simetri aldırdıysa çarpılan sayı da yine negatif olmak zorunda. Bu da eksi. O zaman artı eksi eksi oldu. Hop 8. sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Güzel bir yorum var soruda. O yorumu yakalayan soruyu çözer. Evet, 9. testimiz bitti. Hemen 10. testimize doğru koşar adımlarla ilerliyoruz. Hadi görüşürüz, bay bay.